Hepinize yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Havanın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle balkondan selam vereyim istedim sizlere. Dışarıda ılık bir hava var arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle çiçeklerimi göstereyim size. Çok güzeller değil mi arkadaşlar? Gerçi yaprakları kurumuş. Şunları atmam lazım. Kuruyan yapraklarını ayıklamam lazım. Ay hava çok güzel arkadaşlar bugün maşallah. Yazdan kalma bir hava var dışarıda. Harika. Gökyüzü masmavi. İnsanın içi açılıyor burada arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Evi süpürdüm, sildim, tozları aldım. Bugün pek fazla bir şey çekmedim arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmiyorum. Halsizlik var yine. Hava da çok güzel, azıcık dolaşayım dedim ama vallahi gözüm yemedi dışarıya çıkmayı. Badesuyla birlikte vakit geçiriyorum bugün. Akşama bir yemek yapacağım işte. Ee, şey yapmayı düşünüyorum. Kremalı patates yapmayı düşünüyorum. Yanına da ne yaparım bilmiyorum. Pilav da var. Ya tavuk kızartırım ya köfte. Daha henüz karar vermedim. Öyle bir halsizlik var üstümde. Nedendir bilmiyorum. Bugün yine hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Üç gün iyiysem beş gün kötüyüm arkadaşlar. İlaçlarımı da içiyorum ama anlam veremedim. Neyin nesidir, neyin fesidir. Öyle işte arkadaşlar. Sizler neler yaptınız, nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda paylaşırsanız mutlu olurum. Bu arada yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yorumlarınızı beğeniyorum. Çok teşekkür ederim. Ne diyeyim arkadaşlar? bin aboneye ulaşmam gerekiyor arkadaşlar. Biraz destek çıkarsanız sevinirim. Öyle işte arkadaşlar. Badesi Hanım, ne yapıyorsunuz? Biraz da siz konuşun isterseniz. Konuşmak ister misiniz? Ev yine aldı başını gidiyor arkadaşlar. Sabah topluyoruz. Akşama kadar her yer darmaduman. Battaniyesi burada, beşiği burada, arabaları burada. Göstersem size hayret edersiniz arkadaşlar. Bak yine çıkarıyor onu. Bak yine çıkarıyor. Şimdi giydirdim kız ben onu. Niye çıkarttın? Öyle işte arkadaşlar.
Ah Badesu, ah Badesu. Uyusa da uyusam diye bakıyorum arkadaşlar. Vallahi bugün hiç iyi değilim. Niye böyle oldum anlamadım. Hava mı çarptı, ne yaptı? Çamaşır yıkadım, astım. Bulaşık makinesini boşalttım. Tuvalet banyoyu temizledim. Yine salonumu süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Onları sizlerle pek fazla paylaşamadım. Çünkü çarçabuk yaptım. Dün yapmıştım zaten. Bir üstünden şöyle temizlik yaptım arkadaşlar. Öyle. Sevginin işi böyle arkadaşlar. Ev süpür, sil, toz al, yemek yap, bulaşık yıka, balkon yıka. Her gün de aynı videoları koyup canınızı sıkmak istemiyorum. Badesu Hanım, ne yapıyorsunuz? Ablalara bir merhaba der misin? Günaydın de, tünaydın de. Hı hı hı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bebek arabası, normal arabası, oyuncakları, her yerimiz darmaduman. Önüne ne sürdün kız sen? Önüne ne sürdün sen? Seni yaramaz seni. Dudak koruyucusu sürdün değil mi? Battaniyemiz burada arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi evin halini? Topla topla her gün aynı. Topla topla her gün aynı. Bu kız niye böyle yaramazlıklar yapıyor? Neyse arkadaşlar, ben birazcık daha dinleneyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa geldim ben. Saat bu arada akşam altı oldu. Bugün kendimi çok halsiz hissediyordum arkadaşlar. Hep yattım. Doğru düzgün bir şey çekemedim valla. Artık bugünkü vlogumu idare edin arkadaşlar. İlaçlarımı da içiyorum ama yani dedim ya, bugün üç gün iyiysem beş gün kötüyüm. Ne olacak böyle anlamıyorum hiç valla. Bade Su da babasıyla birlikte içeride. Biz bunu çok seviyoruz arkadaşlar. Bayağıdır yapmamıştım ben. Kremalı patates. Bazıları bunun içine süt de koyuyor ama ben ne bileyim süt koymuyorum. Sadece sütlü de ayrıca yapılıyor. O da çok lezzetli oluyor. Denediniz mi bilmiyorum. Ama ben sadece krema yapacağım arkadaşlar. Yani kremalı yapacağım. Başka ilave bir şey karıştırmayacağım. Valla patatesleri de iyi diye alıyoruz. Yarısından <laughs> çoğu çürük çıkıyor. Arkadaşlar yağların fiyatlarını hiç göz gezdirdiniz mi? Teneke yağlar doksan beş yüz lira olmuş. Gözlerim açıldı valla. Her şey para. Her şey para arkadaşlar. Vallahi her şeye zam geldi. Ne olacak böyle? Bilmiyorum.
Şimdi ben bunun içine tuz koyuyorum arkadaşlar biraz. Çok fazla değil. Birazcık birazcık. Şuradan karabiberimizi de alalım. Şöyle birazcık karabiber. Birazcık da pul biber koyacağım arkadaşlar. Pul biberim nerede benim? Hmm. Pul biberimizi de alalım. Onu da koyalım. Pul biberim az kalmış. Pul biber almam lazım arkadaşlar. Şöyle fazla koymayayım. Belki bade su da yer arkadaşlar. Sonra ne yapıyorum ben bunu? Bir güzel şimdi kremasını döküp karıştıracağım. Harmanlayacağım arkadaşlar. Şöyle misin kreması arkadaşlar. Ben bundan başka krema kullanmıyorum. Gayet güzel. Şöyle hepsini sıkalım içine. Böyle kreması koyu gelen olursa süt de koyabilir. Bir çay bardağı ya da yarım çay bardağı. Ben bu şekilde seviyorum. Süt karıştırmıyorum. O yüzden bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Valla aklımda bugün kapıları silmek vardı ama maalesef kendimi iyi hissetmediğim için onlar da kaldı. Hayırlısı sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Şöyle harmanlıyorum arkadaşlar. Hepsini yediriyorum. Yağlı kağıdım da kalmamış. Vallahi evde her şey eksiliyor arkadaşlar. Yağlı kağıt almam lazım. Fırın kağıdı. Neyse artık ne zaman çıkarsam markete o zaman alırım arkadaşlar. Ee, yemeklerim vardı dünden biliyorsunuz. Yeşil mercimeğim var, pilavım var, arpa şehriye çorbam var, ekstradan tarhana çorbam var, mercimek çorbam var. Var da var yani, bizde çorba bitmez arkadaşlar. Badesu ayrı çorba içiyor, babamız ayrı çorba içiyor. Gerçi eşim yemek seçmiyor. Allah'a çok şükür, o yönden çok şanslıyım da. Şimdi bunları şöyle borcamımıza yerleştirelim. Ben fırında yapacağım için arkadaşlar çok fazla yağ koymuyorum. Böyle aralarına serpiştireceğim. İlk önce yağlamadım ama farkındaysanız. En son dökeceğim. Çok az o da. Çünkü krema da yağlı biliyorsunuz. Çok yağlı olsun istemiyorum.
Şimdi bunu fırına atacağım ben. Ondan sonra birazcık pişecek bu arkadaşlar. Üstüne de kaşar peynir dilimleri koyacağım arkadaşlar. O zaman ayrıca bir lezzetli olacak tabii ki. Denemeyen varsa mutlaka denesin. Çok pratik. Hemen elimizin altında olan malzemelerle yapılan bir tür yemek arkadaşlar. Ay konuşamadım. Ama mutlaka denemişsinizdir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, biz çok seviyoruz. Şimdi e, <laughs> rejime başladım demiştim ya arkadaşlar. Bundan yapıyorum ama ben çok fazla yemeyeceğim tabii. Artı saat yediden sonra bir şey yememeye çalışıyorum. Sadece meyve ya da çay, yani o tarz şeyler yemeye çalışıyorum. Şöyle. Şunu da üstüne dökeyim arkadaşlar. Elim ağrıdı. Allah Allah. Hiç halim yok arkadaşlar. Vallahi tabağı tutacak halim yok bu akşam. Niye böyle oldum anlamadım. Bu da tamamdır. Son hali bu arkadaşlar. Şimdi bu fırına gidecek. Şöyle yakınlaştırayım biraz daha. Ondan sonra dediğim gibi kaşar peyniri e, dilimleri koyacağım üstüne. Çıkarttıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Kapağını kapattım arkadaşlar. Birazdan çıkaracağım. Kaşarları üstüne koyacağım. Biraz pişsin tabii, şöyle nar gibi kızarsın. Ondan sonra kaşarlarımızı koyacağız. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Çay suyu koymuştum. Çayımı demleyeceğim. Vallahi fırından patates çıkarırken çekecektim, çekmeyi unutmuşum. Karnımız da açtı. Artık tabağa koydum birazcık, öyle çekmeye çalıştım. Vallahi bugün her şeyi unutuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yorgunum. Şu anda felaket bir baş ağrısı çekiyorum. Migrenim tuttu. Birazcık karanlık yerde uzanmam gerekiyor arkadaşlar. Konuşmakta dahi zorluk çekiyorum. Ee, şu ağrı kesicimi bir yutayım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar çayın yanına abur cubur bir şeyler hazırladım ben. Birazdan çayım demlensin. Çay keyfi yapacağız. Vallahi diziye bakacak halim yok bu akşam arkadaşlar. Bir bardak çay içeceğim. Ondan sonra da yatıp uzanıp dinlenmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saati gece on bir buçuk yaptık. Ben çok üşüyorum. Hastalandım arkadaşlar. Üstüme polar giydim. Yatak döşek yatıyorum vallahi. Halimden de görüyorsunuz arkadaşlar. Annem. Güzel kızım benim. Ne oldu anneciğim? Oranı mı vurdun? Öpeyim gel. Tamam. Evet, fırçalayacaksın dişlerini. Değil mi? Evet, benim kızım. Benim kızım. Çok kaynıyor bana benim kızım, değil mi? Annesi hasta olmuş. Arkadaşlar bugün doğru düzgün bir şey çekemedim maalesef. Beni affedin. Artık yarın umarım tez zamanda iyileşirim, sağlığıma kavuşurum. Gerçekten hiç iyi değilim bugün arkadaşlar. Beni affedin. Yani abuk subuk bir şey çıktı gibi ortaya bugün çektiğim videodan ama idare edin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, abone olduğunuz için, beğeni yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ben burada veda edeyim artık sizlere arkadaşlar. Birazdan çünkü yatmam gerekiyor, dinlenmem gerekiyor, uyumam gerekiyor. Gözlerimin altı görmüş olduğunuz gibi mosmor oldu. Yarın artık görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.